Sayın seyirciler, şu anda Ankara'da Şaşmaz Sanayi'nin girişindeki viyadüğün olduğu bölgedeyiz. Burası yoğun bir trafik akışına sahne oluyor. Çünkü Şaşmaz Sanayi Sitesi her gün binlerce aracın girip çıktığı bir yer. Ama burada 10 dakika süren bir yağmur sonrası viyadüğün altındaki yol bu hale geldi. Araçlar ilerlemekte zorluk çekiyor. Arabalar nereden gideceğine karar veremiyor. Açıkçası Ankara'nın, Türkiye'nin başkentinin hemen yanı başındaki Şaşmaz Sanayi Sitesi'nde belediyecilik anlayışının ortaya çıkarttığı sorun. Çok net bir tablo. Ankara Büyükşehir Belediyesi bir avuç yolun çözümü için günlerden beri bu noktada aynı problemin yaşandığını görmezden geliyor. Diliyoruz ki Ankaralılar ulaşım anlamında devletin yapmış olduğu bu yolları rahat kullanabilir hale gelir. Çünkü belediye buradaki bu su akışına bir çözüm bulmalı. Buradaki bu göl olma durumunu ortadan kaldırmalı.